Evet Derya Hanım, bu güzel pişileri nasıl yapıyorsunuz?
Pişimizi iki kilo un kullanıyorum.
iki kilo kadar un.
Evet. Şöyle bir, iki, üç, dört, beş çay kaşığı tuzumuz var.
Tamam.
Şöyle, e, akşamdan yoğurduğum için bir çay kaşığı maya yeterli. Kuru maya.
Kuru maya. Evet.
Bir tane yumurtamız var.
Bir tane yumurta.
Evet.
Bunu akşamdan yoğuruyorsunuz, öyle mi?
Bunu akşamdan yoğuruyorum. Yani sabaha kadar ancak kendine geliyor. Onun için soğuk süt ve soğuk su kullanıyorum.
Soğuk su ve soğuk süt.
Evet, akşamdan mayaladığım için.
Tamam.
Eğer, e, normal, e, bir saat sonra yiyelim derseniz ılık suyla ılık sütle yapın. Daha güzel olur. Ben akşamdan yaptığım için, e, soğuk süt ve soğuk su kullanıyorum.
Tamam.
Şöyle bir su bardağı kadar suyum, sütümüz var. Kalanı su. Şimdi bunu yoğuruyorum artık.
Tamam.
Suyunu göz kararı ayarlıyorum. Hamur kulak memesi yumuşaklığında olacak.
Tamam. Hafif ele yapışacak mı?
Ele yapışacak hafif. Çok katı olursa puf olmaz.
Tamam. Hafif ele yapışan bir hamur yapısı olacak.
Ele yapışması. Evet. Hamurumuzun kıvamı bu. Bu şekilde yoğuruyoruz. Bunu şimdi üzerine kapağını kapatıp yarım saat dinlendiriyorum. Yarım saat sonra tekrar yoğuruyorum. Ondan sonra sabah sabaha kadar mayalanacak. Sabah da tekrar göstereceğim nasıl yaptığımı. yirmi dakika dinlenen hamurumuzu dinlendi.
yirmi dakika dinlendi, öyle mi?
Elimizi biraz yağlayıp tekrar yoğuruyoruz.
Tamam. Evet.
Hamurumuz hazır. Bunu soğuk bir yerde muhafaza ediyoruz. Buzdolabına koymuyoruz. Ama evinde balkon olmayan kişiler buzdolabına koyabilir. Sabaha kadar hamurumuz hazır olacak. Oda sıcaklığında bekletirseniz eğer sıcak bir ortamda ekşir. O zaman pişiniz güzel olmaz. Ve dinlenmeye bırakıyoruz.
Evet, mayalandı hamurumuz, sabah oldu. Evet, tepsimizi yağladık.
Hamurdan küçük parçalar alıyoruz. Sonra bunu yuvarlıyoruz. Birbirine değmeyecek şekilde aralıklı bir şekilde koyuyoruz. Hepsini hazırladıktan sonra üzerini streçle kapatıp yirmi dakika dinlenmeye bırakıyoruz.
yirmi dakika dinlendiriyoruz.
Evet. Hamurlarımız kabardı. Elimizi alıp ortasını açıp bu şekilde koyuyoruz.
Çok kızgın olmayan yağda.
Evet. Pişiriyoruz. Altı kısık olsun. Yavaş yavaş pişsin. İçini çeke çekerek pişsin. Asla içine yağ almayan bir pişi tarifidir. Bu şekilde.
Dileyenler e, düz de yapabilir. Elinize bu şekilde aldıktan sonra hafif bastırın. Ortasını açmadan bu şekilde koyabilirsiniz. İçine asla yağ çekmez.
Böyle yanları da pişiriliyor.
Evet. Çevire çevire pişirebiliriz.
Çevire çevire yanlarını da pişiriyoruz.